Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Alo aşkım. He. He, işten çıktım geliyorum. Bir şey lazım mı? Tamam. Ne yapıyor benim güzel kızım, ne yapıyor? Tamam geliyorum. Hadi kapat.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Hay Allah ya. Yeşil de yanmadı ha bir türlü. <laughs>
Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz.
Lütfen bekleyiniz.
Gayet tabii, bekleriz. Hayır. Yol da boş aslında.
Ne olmuş yol boşsa? Ne yapacaksın yol boş diye? Kırmızı ışık yanarken karşıya mı geçeceksin? He? Kuralları hiçe sayacaksın? Kurallara, kanuna aykırı mı geleceksin? Aykırı mısın?
Ah.
Aykırı! Aykırı mı? Aykırı mı?
Aa, sen niye öyle oldun? Bir dur ya. Ah, bir sakin. Aykırı maykırı ne bağırıyorsun kardeşim? Başıma iş açacaksın ya. Tamam bekliyoruz. Hayır yani ben şuradan kavgasız, gürültüsüz, sorunsuz bir şekilde evime gitmek istiyorum. Ne var bunda?
O zaman sen de bizim gibi bekleyeceğim.
Lütfen bekleyiniz.
Gayet tabii, gayet tabii.
Hayır zaten ne kadar bekletecek ki? Yani yeşil yanar herhalde. Ne kadar bekletecek?
Ben on dokuz dakikadır bekliyorum.
Neyi?
Yeşil yanmasını.
Peki yirminci dakikada yeşil yanacağına seni inandıran ne?
on dokuz dakikadır kırmızı yanması.
Lütfen bekleyiniz.
Ya kardeşim siz delirdiniz mi? Ben geçiyorum. O kadar beklenir mi ya?
İstanbul Beşiktaş'ta kural tanımaz bir yaya kırmızı ışığı hiçe sayıp karşıya geçiyor.
Şş, tamam.
Aykırılık yapıyor lütfen. Lütfen herkes bunu paylaşsın, herkes duysun. Herkes linçleyin. Hashtag E G M.
Ya tamam.
E G M.
Tamam. Hemen de E G M ya. Ülke ilkokula döndü ha. Herkes birbirini şikayet ediyor. Tamam. Bekliyorum. <laughs> Allah Allah.
Lütfen bekleyiniz.
Hayır on dokuz dakika diyorsun abicim ya. on dokuz dakikadır burada bekliyorsunuz. Belli ki bu trafik ışığı bozuk.
Sakın! Sakın o kelimeyi kullanma. Sakın bozuk deme. Bozuk bozuk değil. Görmüyor musun bak çalışıyor. Bak sen bozuk dersen, ben bozuk dersem ne olur?
Ne olur?
Kaos olur.
Kaos!
Herkes kendi trafik ışığını sorgulamaya başlar. Belki de der, belki de benim beklediğim trafik ışığı bozuktur der. Ondan sonra beklememek için bahaneleri olur. Ve kimse kırmızı ışıkta durmaz.
Sen niye titriyorsun abicim? Bak beni gerdin ha. Bozuksa durmasın zaten.
Bozuk falan değil kardeşim ya. Bozuk bozuk değil ya. Bozuk olsa değiştirirler bunu.
Belki değiştirmek için birinin bozuk demesini bekliyorlardır.
Birader, bu bizim mahallemizin yirmi küsur yıllık trafik ışığı. Siz bilmezsiniz, siz burada yenisiniz herhalde. Ben eskiyim burada. Zamanında burada trafik ışığı falan yoktu ya. Şimdi bak bir trafik ışığımız... Ulan yol yoktu burada, yol yoktu. Şimdi en azından bir trafik ışığımız var. Ben asla değiştirtmiyorum kardeşim, kusura bakmayın. Hem bunu şimdi değiştirseler mesela, kardeş sen de onaylarsın beni.
Evet.
Değiştirdikleri ışığın bozulmayacağı ne malum?
Evet.
Ya bozuksa onu da değiştirtiriz abicim. Siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben evime çocuğuma gitmek istiyorum. Bir şey bozuksa bozuktur.
Bozuk. Bozuk bozuk deme. Bozuk bozuk deme. Milletin kafasını karıştırma.
Abicim bozuğa bozuk denir.
Et, duymuyorum ben duymuyorum.
Ya Allah aşkına burada bir şey söyleyeceğim.
Sus.
Bak kaç saattir burada bekliyorsunuz siz. Kaç dakika olmuş? Ben de geldim bekliyorum. Benim karım çocuğum... Benim karım çocuğum var. Ben... Sen yine gizli gizli beni kaydediyorsun değil mi? Video çekiyorsun değil mi?
Konuş ya, konuş, konuş, konuş.
Tamam.
Konuş.
Tamam.
Hashtag H K M.
Tamam. Bir şey demiyorum. Bozuk da demiyorum. Sil şunu.
İyi ya, tamam.
Sil.
Tamam bunu siliyorum.
Son silinenlerden de sil. Sil.
Her şey, her şeyde bir. Tamam sildim.
Hı. Bu ne ya? Hayır ne karşıya geçebiliyorum ne de ışık bozuk diyebiliyorum. Böyle bir şey var mı? Hayır ben eve gitmek için kavgasız, gürültüsüz, sorunsuz bir şekilde eve gitmek için ne yapmalıyım abicim?
Lütfen bekleyiniz.
Bak. Bak cevaba soru sordum. Cevabı hemen geldi. Bak gördün mü? Hemen.
Tamam abicim. Burada bekleyelim. Belki yeşil yanar. Böyle bekleyelim deli gibi.
Lütfen bekleyiniz.
Ne oldu birader? Trafik lambası bozuk muymuş?
Ya e, ben bilmiyorum ya.
Demin bir şey diyordun. Yeşil yanarsa belki diyordun. Neden susuyorsun? Neden konuşmuyorsun? Yoksa bozuk mu? Ne diyorsun?
Ben, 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 e, ben, yani ben bir şey demek istemiyorum.
Bir şey mi diyorsun? Değil mi diyorsun? Ne diyorsun?
Sağ ol.
De, de, de. Geçelim mi geçmeyelim? Geçelim mi geçmeyelim? Bir şey de.
Ya ben bilmiyorum teyzeciğim ama istiyorsanız siz kırmızıda buyurun geçin.
Yok yok sen geç. Bir şey olmazsa biz de geçeriz.
Niye ya? Ben kobay faresi miyim? Allah Allah. Çok istiyorsanız buyurun geçin teyzeciğim. Adam ispiyonlamak için videoya kaydediyor.
Bekleyiniz. Bekleyiniz.
Ha, bak kızdırdınız işte makinayı. Kızdırdınız trafik ışığını. Lütfen diyordu eskiden, lütfen demiyor artık, bekleyiniz diyor. Lütfen attı. Ah.
Ya Rabbim ya. Ya buradan karşıya geçmenin başka bir yolu yok mu arkadaşlar? He? Ben nasıl geçeceğim karşıya?
Birader çok acelem varsa, madem karşıya geçmen gerekiyorsa, şurada vapur iskelesi var.
He?
Oradan bin vapura, geç Üsküdar'a. Üsküdar'dan Kabataş vapuruna bin. Kabataş'ta az ileride in.
Yani ben şimdi trafik ışığından geçemediğim için karşıya mı geçeyim? Kıta mı değiştireyim?
Çocuk haklı. Karşıya geçemediği için çocuk karşıya mı geçsin, kıta mı değiştirsin?
O zaman o da hepimiz gibi burada bizim gibi bekleyecek. Bekleyecek.
Çocuk haklı. Sen de herkes gibi bekleyeceksin, bekleyeceksin.
E teyzem sen herkese hak veriyorsun.
Haklısın. Ben de herkese hak veriyorum.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Birader,
Efendim?
bence geç. Hızlı geç, çekemez seni.
Öyle mi diyorsun? Aslında şöyle ceketle yüzümü de kapatırım.
Aynen öyle. Geç sen. Hiçbir şey olmaz.
Ya mobeseden falan çekmezler mi?
Hiçbir şey olmaz. Ben de arkandayım.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum, ben de geliyorum birazdan.
Bak geçiyorum.
Geç. Hiçbir şey olmaz.
Geçiyorum ha.
Geç, geç. Kırmızıda geçen var.
İstanbul Beşiktaş'ta bir yaya utanmadan kırmızı ışığa karşı puh! Kameralarımıza tükürdü bir de.
Abicim sen niye beni gazlayıp gazlayıp ispiyonluyorsun ya?
Evet. Sen niye kazlayıp kazlayıp ispiyonluyorsun çocuğu ya?
Sağ ol teyzeciğim.
Ben onu denedim. Gaza gelmeseydi o da.
Haklı. Sen de kaza geliyorsun hemen.
Ama ben senin bu hak verme hızına yetişemiyorum ha artık. Tamam. Yine suçlu benim, tamam.
Allah kimsenin orası burası oynamasın. Hiç kimsenin oynamasın orası burası. Bu ışık yeşile yanana kadar hepimiz burada bekleyeceğiz.
Geçeni ifşalarım, yemin ediyorum geçeni ifşalarım.
Tamam, tamam.
Şu en başta bana benzeyen arkadaşla birlikte bu lamba şimdi geçebilirsiniz diyene kadar hiçbir canlının karşıya geçmesine izin vermeyeceğiz.
O kadar.
Coşkuya bak.
Lütfen bekleyiniz.
Coşkuya bak ya.
Lütfen bekleyiniz.
Tabii ki bekliyoruz, tabii ki.
Ana pislik.
Ha.
Aman.
Ne yapıyorsun pislik?
Ha.
Lütfen bekleyiniz.
Kardeş bu beklemiyor.
Ne yapayım kardeş? Kedi videosu mu çekeyim?
Lütfen bekleyiniz.
Hiçbir canlının demeyecektim. Can çok iddialı oldu o.
Şuna bak ya. Kedi bize nispet yapa yapa geçti karşı.
Bekle. Bekle.
Abo! Kedinin geçişi yok, çok kötü kızdı. Emir kipi yapıyor, bekle diyor.
Ya arkadaşım, sesi gidiyor olabilir mi? Bozuk ya bu.
Bozuk değil, durma kardeş.
Bozuk. Bozuk abicim.
Bozuk sevdiğim.
Bekle bekle.
Ya ses yok haklı.
Bozuk.
Ses yok haklı.
Arkadaş.
O da
Hayır, benim alakası yok. Ne?
Herkesin kafasını kat.
Geçmiyoruz.
Ne dedi lan o?
Ne?
Şimdi geçebilirsiniz.
Aha! Yeşil yandı, geçebilirsiniz dedi. Bu ne ya, oh be?
Lütfen bekleyiniz.
Ne? Ama geçin dendi. Daha demin dendi, bu dedi ya.
Çabuk buraya gel.
Olmaz, ben böyle arafta kaldım, ne yapacağım?
Hayır buraya gel, kırmızı yanıyor.
Yapma.
Gel.
Bak tam karşıya geçiyordum, yolun ortasındayım. Ayrıca teknik olarak e, kaldırımdakilere kırmızı yanıyor. Bana yeşil yanıyor bence.
Aynen haklısın, geç sen.
Sakın bak geri gel vallahi çekerim bak ifşaları ben.
Yapma ne olur ya.
İstanbul Beşiktaş'ta bir yaya, başı bozuk bir yaya.
Geçmişim, dur ne olur. Tamam. Tamam. Ulan çok yaklaşmıştım ya.
Tüh ulan çok yaklaşmıştın ha.
E, bir susar mısın teyze? Alo aşkım. Ha. Ben gelemiyorum. Niye mi? Burada bir tane trafik ışığı var. Geçirtmiyor. He.
Lütfen bekleyiniz.
Duyuyor musun?
Lütfen bekleyiniz.
Buradayız.
Vizeler fena değil de. Onu finallerde, finallerde kurtarırız gibime geliyor yani.
Evet, neyse ki yok. Hadi gel geçelim.
Aynen.
Hop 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 gençler hayırdır, nereye geçiyorsunuz? Kırmızı yanıyor ya. Hayırdır?
İstanbul Beşiktaş'ta başı bozuk iki tane kural tanımaz zibidi genç karşıya geçiyor kırmızı ışıkta. Lütfen herkes duysun, herkes linçlesin. Hashtag E G M.
E, linçleyecek herkese selamlar.
He?
Biz burada okuduğumuz için biliyoruz. Bu trafik ışığı bozuk ve yolda ileriden trafiğe kapatıldığı için kontrol ederek karşıya geçebilirsiniz. Sizlere de bozuk bir trafik ışığı yüzünden yerinizde saymamanızı öneriyoruz. İyi günler.
Ne oldu? Hani geçilmiyordu, bak geçtiler işte. Ne oldu, ne oldu?
Bir dakika ya, biz şimdiye kadar kapalı bir yolun kenarından mı bekliyormuşuz yani ben?
Yolun kapalı olduğu bilgisi bende yoktu. Vay be. <laughs> Eskiden burada yol yoktu, yol, yol. Hey. Neyse, e, geçelim o zaman.
E buyurun.
Lütfen.
Hadi. Oh be.
Bak, bak, bak. Ben dedim geçersek bir şey olmaz diye.
Vallahi çocuk dedi ha, geçersek hiçbir şey olmaz dedi.
Ya ne diyor dedi, ben dedim iki saattir. Delirttiniz insanı ha.
Şimdi geçebilirsiniz.
Geçmiyorum lan. Şimdi de ben geçmiyorum. Hadi bakalım. Keyfi geçmiyorum.
Geçebilirsiniz.
Geçmiyorum ya. Allah al. Hı. A böyle oturdum. Kimseden de korkmuyorum. Gelsin sorsunlar söylerim aslan gibi.
Geç.
Tamam ya sen de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.